Herkese merhabalar. Ee, yeni bir videoyla tekrar sizlere bilgi paylaşımında bulunacağım. Bu videomuzun konusu, yani Ukrayna'da resmi işlemler yapabilmek için ilk yapılması gereken pasaport tercümesi. Şimdi Ukrayna'da resmi işlemler yapabilmek için öncelikle kimlik kartıyla girmemiş olmanız gerekiyor. Zaten şu anda savaş olduğundan dolayı, işte Moldova'ya kimlikle gidemeyeceğimizden dolayı, işte Avrupa üzerinden zaten kimlikle gelemeyeceğimizden dolayı zaten kimlikle gelinmiyor. Burası bu kadar basit. O yüzden pasaportla gelmiş olmalıyız Ukrayna'ya resmi işlem yapabilmemiz için. Bizim pasaportumuz her ne kadar da sayfalarında işte İngilizce'de yazsa, yani evet işte verildiği işte isim, soyisim, tarihler, numaralar hepsinde aslında İngilizce'de yazıyor da ülkeler bunları kabul etmiyor veya bazı ülkeler etmiyor diyelim size. Öncelikle sizden resmi işlemlerde kullanılmak üzere bir tane pasaport tercümesi isterler. Yani bu banka olabilir, evlilik olabilir, vergi dairesi olabilir, ne bileyim araba alım satımı olabilir, ev alım satımı olabilir. Her yerde kullanılmak için yani pasaportunuz olacak, bunun tercümesi de olacak. Yani tercüme olmadan yani sizden işlem yapmıyorlar. Yani yalnız pasaport geçerli değil. Şimdi bir noter onay-, onaylı tercüme var. Bir de bunun gibi tercüme var. Ben ikisini de yaptırdım. Noter onaylıyı kullandım. Bunu işlemlerde kullanıyorum. Sonra tekrar bana geri veriyorlar. Noter onaylı bir resmi yer vardı. Orada verdim. Geri vermediler şu anda. Belki ileride geri verecekler. Şimdi pasaport lazımdı. Pasaportumuzla gidiyoruz. Her şehirde, Ukrayna'nın her şehrinde pasaport tercüme büroları var. Büro diyor onlar da. Bu bürolara giderek pasaport tercümesi yapabiliriz. Oradakiler yani İngilizce de biliyor. Bilenler var. İşte Rusça derdinizi anlatabilirseniz Rusça biliyorlar. Ukraynaca biliyorsanız çok iyi. Çünkü şu anda Ukrayna'da herkes yani bilse de yani kolay kolay size Rusça cevap vermiyor. Çünkü olaylardan, malum olaylardan dolayı kimse yani şu anda herkes Ukraynaca size cevap veriyor. İngilizce konuşmak isterseniz de İngilizce, yani çoğu herkes aşağı yukarı derdinizi anlatabiliyorsunuz. Yani zaten pasaport tercüme bürosuna gittiğin zaman pasaportunuzu tercüme ettireceksiniz. Zaten başka bir şey aranmıyor sizden. Bir tane pasaport istiyorlar. Yani fotoğrafmış, başka bir şeymiş yok. Oradan bir kesinlikle bunların hiçbiri istenmiyor. Pasaportunuzun bütün damgalı sayfalarının fotoğrafını çekiyorlar. İlk giriş sayfasının, şu isminizin bulunduğu yerin damgasını çek, e, fotokopisini alıyorlar.
Ondan sonra varsa vize falan bunların fotoğrafını. Çünkü hepsini tercüme edecekler. Ukrayna'ya girmiş olduğunuz yer önemli. Bunun da dikkat edin. Bunun da işte biz, bize vizesiz olduğu için yani vizeyle gelen de olabilir Ukrayna'ya, ayrı mesele. Ben turist olarak başımdan geçenleri anlatıyorum size. Biz doksan gün vizesiz olduğumuz için bize Ukrayna girişte böyle bir tane tarihin olduğu ve neyle girdiğinizi, uçakla mı, otobüste mi, bunun bir simgesinin olduğu bir mühür vurulur. Bununla gidiyorsunuz. Bunun bütün sayfalarını çekiyorlar böyle. İşte ilk giriş sayfası, ondan sonra burada tercümeleri, bazen önlü arkalı, arkalı arkası da olabiliyor sayfanın. Hepsinde bütün sayfalarda şöyle tercüme bürosunun mühürü var, tarihi var. Hepsi var. Yani pasaportun verildiği yer, pasaport numarası, bunların hepsini yazıyor. Yani bir işlem yapıyorsunuz ya, adam pasaporta bakıyor, yanıldığı bir şey varsa hemen tercümeye bakıyor. Buradan he, bu buymuş diyor. Tamam, oradan devam ediyor. Ve pasaport en arka sayfada da pasaportun tercümesini yapan yerin adı, soyadı, firmanın bilgileri. Ee, iki bin yirmi üç Haziran ayında yapıyoruz bu videoyu. Yani yeni, güncel, fiyatı da güncel. Ha, şöyle bir şey var. Ukrayna'nın her yerinde aynı fiyat olmayabilir. Benim olduğum yer işte ufak bir şehir. Yani çok ufak değil, orta bir şehir. Buradaki fiyat, ben iki sayfa tercüme, yani iki sayfa değil, iki tane ayrı ayrı tercüme, her biri dört beş sayfa, yani bütün sayfaları var pasaportun. Bunun ikisine üç yüz grivna verdim. Yani üç yüz grivna da bizim paramızla iki yüz T L, dolarla da yani şu anda kur otuz yedi falan. Dolar kuruyla da yedi sekiz artık yani hesaplarsan yani iki yüz lira bizim paramızla iki yüz lira gibi bir şey. Yani bu bir ay önce aslında yüz elli liraydı. Şu anda kur değiştiği için iki yüz liraya çıktı. Bizim paramızla iki yüz lira. Tercüme bürosuna verdiğinizde tercüme bürosu sadece diyorsunuz bana bir tane işte noter e, onaylı lazım. Bir tane de normal yani vergi dairesinde falan, onu da anlatacağım. Bir sonraki videomuzda vergi, vergi numarası nasıl alınır Ukrayna'da. Abi çok sağ olsun iki tane böyle güzel yapıyor. İkisini zımbalıyor ayrı ayrı. üç yüz grivniyi alıyor. Güzel. Ucuz yani, normal. Fiyat hiç bence uğraşıyor çünkü. on beş yirmi dakika, yarım saat uğraşıyor. Yazıyor, ediyor. Size onaylatıyor en son. Bu mudur, bu mudur. Alıyorsunuz. Zaten noterler yakın oluyor ve Ukrayna'yı bilenler Ukrayna'da aşağı yukarı bütün şehir merkezlerinde yani deli gibi noter var. Çünkü Ukrayna'da çoğu işlem noterden yapıldığı için noterden yana sıkıntı olmuyor. Belki büyük şehirlerde sıra falan olurdur.
E, tercüme bürosunun hemen yan tarafı da, yani iki üç dükkan yanı da noter. Noterius deniyor burada. Size veriyor. İki sayfada bunun aynısı. Bir tanesi zaten sizde kalacak. Diğerini noterius'a götürüyorsunuz, notere. Notere gidiyorsunuz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Noterius'ta <laughs> surat beş karış derdiniz işte yabancısınız ya. Önce size böyle yani biraz tüyo vermek gerekirse burada aslında devlet dairelerindekiler biraz böyle soğuktur. Yani işin kısacası size aslında ilk başta böyle çok soğuk bakarlar. Siz de bu soğukluğa eğer ki hakikaten böyle siz de ulan bu bana böyle taktı ya bu bana diye siz de soğuk giderseniz sizin o iş yani olacağı varsa da olmaz. O yüzden her zaman bence yani pozitif olun. O size soğuk davrandı ya. İkinciye böyle yani alttan girin, işten çıkın. Gönlünü almaya bakın. Ha böyle hediye falan değil. Para mara sakın. Yani böyle adam üç yüz ve üç yüz istedi al dört yüz üstü kalsın falan. Böyle şeyler sakın yapmayın. Çünkü ayıp. Bunlar yani tamam ne bileyim restoranta falan gidin, kafeye gidin, bahşiş bırakmak tamam. Burada biraz gelenektir Amerika'daki gibi. Ama sakın devlet dairelerinde ben bunu verdim üstü kalsın falan. Böyle şeylere girmeyin. Çünkü ayıplanırsınız. Yani kızarlar da burada öyle şeyler. Benim bildiğim kadarıyla benim olduğum şehirlerde yok. Herkes söyler fiyatını. Söyle, yani resmi işlemdir. iki yüz, üç yüz, beş yüz neyse parasını verirsiniz, işlemi yaptırırsınız. Ha, kadın size veya erkek burada size yani biraz soğuk yapmış olabilir. Bunu da yumuşatmaya çalışın yani. Bunu artık kendi ım, duygularınızı katarak yani yumuşatmaya çalışın. Çünkü insanlar sizin düşmanınız değil. Size neden soğuk yapsın ki? Sadece bakıyor yani ulan diyor ben diyor Ukraynalılarınkini ne güzel yapıyordum diyor. Şimdi geldi diyor Türk'ün biri. Bir şey soracağım cevaplayamayacak. Var çünkü biliyoruz yani baş, yani o olan şeyler bunlar. Yani bunlar da gayet normal şeyler. Ha, bizde bizde Türkiye'de turist sayısı çok fazla olduğu için biz turisti gördük, o kardeşim neredesin, neredensin sorarız. Bunlar da yok. Çünkü çok az turist gelmiş. Turisti yani aşağı yukarı bilmiyor diğer şehirler. Tamam Kiev'de, Lviv'de deli gibi turist var. Lviv her zaman turist oluyor. Orada farklı bir kültür var. Ama diğer küçük şehirlerde falan yani yabancılar böyle biraz ulan ben bu işi zaten yapıyordum. Şimdi nereden çıktı bu adam? Bununla mı uğraşacağız? Bir ön yargıyla yaklaşıyorlar. Ama ondan sonra siz derdinizi anlatıyorsanız, zaten dil biliyorsanız da hiç sıkıntı yok. Ondan sonra muhabbete kadar gidiyorsunuz. Yani sen neredensin? Ha ben de Türkiye'ye gel. Ya zaten burada yaşayanların, Ukrayna vatandaşı olanların yani En az üçte biri Türkiye'yi görmüştür. Yani yazın tatile gelmiştir, bir akrabası evlenmiştir Türk biriyle. Yani mutlaka böyle bir bağlar vardır. O yüzden ön yargılı olmayın, işleminizi yaptırmaya bakın. Çünkü yani isterseniz başka yere gidin, uğraşır durursunuz. Her yerde başınıza aşağı yukarı bu çıkacak. Pasaportu verdik. Tercümeyi, iki tane tercüme aldım ben. Tercümeyi aldım, notere verdim. Noter ablamız alıyor yine ipliği. <laughs> Hakikaten böyle. Bizde de bilmiyorum böyle mi? Ben hiç görmedim ama böyle olduğunu. Belki bizde de vardır. Ablam alıyor iğne ipliği böyle bir tuhaf şekilde, sanki Japonların böyle kağıt sana katlama sanatı gibi bu iğne ipliği dikiyor. Ben daha önce Rusya'da yaşıyordum. Orada da öyleydi. Bunları böyle dikiyorlar. Sonra mühürlerini basıyor. Tek tek bakıyor. Yalandan formalite icabı büyük ihtimal. O şeyleri vuruyor. Yani belki pasaporta bakıyor. Tamam da adam zaten tercümeyi yapmış. Adam da zaten profesyonel tercüman. Bakıyor, noter onaylıyor. Notere de iki yüz grivni veriyoruz. Her bir onayı için. Ben iki tane almıştım. İki tanenin bir tanesi e, çok önemli olmayan devlet işlerinde kullanıyorum. Onlar da gerek yok. Daha önceden bilgisine sahiptim. Ama diğeri noter onaylı olması gerekiyor. Ve bu noter onaylı olanları herhalde veriyorsunuz, sonra da geri almıyorsunuz diye biliyorum. Çünkü ben bir yere verdim, daha geri almadım. Ha, sonra verirler mi bilmiyorum. Ama verdim yani. üç yüz grivni tercümeye verdim. İki tanesi için. iki yüz grivni de noter onayına verdim. Böylelikle iki pasaport göstermem. Biri eskisi yani. Türkiye'de ikinci pasaport alma hakkı var. Ben bunun tarihi bitmedi ama sayfalarında yer kalmadı. Bir iki sayfası kaldı. O yüzden pasaport ve noter tercümesi de bu kadar. Yeminliği de anlattım. Yeminli de bu kadar. Daha sonraki videolarımızda bu e, pasaport tercümeleriyle, pasaportlarla bizim turist olarak, yani burada yerleşik olarak olanları ben anlatmıyorum. Adamın oturumu vardır. Zaten burada her türlü hakkı var. Ev alabilir, araba alabilir, banka hesabı açabilir, okula kaydolabilir. Yani sadece oy kullanmaz ama bütün hakları vardır. Benim burada anlattığım, benim başıma gelenler turist statüsüyle Ukrayna'ya gelenler. Yani normal Türkiye'de yaşayan her vatandaşın yapabileceği. Bu videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.